En iyi öldüren, en iyi mızrak kullanan adamları seçeceğiz ve bunlar Hazreti Muhammed'in evine birden girecek. on biri beraber bıçaklayıp, on biri beraber mızrağını saplayacak ve böylelikle suçu hepimiz üstleneceğiz. Biz böyle onu öldürürsek o zaman Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem ailesi ve aşireti olan Abdülmuttalib veya Beni Haşim intikam alamayacak. Bunlar böyle hesap edip tezgah kurdular. Ama Allah-u Teala ne yaptı? Cibril-i Emin yoluyla Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'a suikastın tarihini, haberini verdi ve Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin hazırlık yapıp hicret etme emrini verdi. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Hazreti Ebu Bekir'e haber yolladı ve artık hazırlanması gerektiğini, çünkü onların buradan çıkacağını söyledi. Hazreti Ebu Bekir bu Mekke'deki zengin bir aile, bir ailenin mensubu olduğu için Mekke'de dükkanları, işte malı, mülkü, gayrimenkulleri olan bir insan. İstemedi ya Resulallah malı, mülkümüzü kime bırakacağız? Zaten ben burada güçlüyüm. Kimse bana baskı da uygulayamıyor. Ondan dolayı biz, ben kalayım sen git demedi. Hemen hiç tereddüt etmeden Ebu Bekir Sıddık hemen hazırlıklara başladı. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam emrini yerine getirerek hazırlığını yaptı. Gece yarısı çıkacaklar. Müşrikler de Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin evinin önünde pusuya yatmış bekliyorlar. Ne için? Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem uykuya dalacak. Allah'ın Resulü uyuduğu bir vakitte bunlar odaya dalacak ve Hazreti Resulullah'ı şehit edeceklerdi. Tabi bak Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem iki strateji uyguladı. Birincisi Hazreti Ali radıyallahu anh'ı çağırdı ve kendi yatağına girmesini emretti. Ve aynı keza o Mekke müşrikleri var ya, peygambere kin güden, nefret güden, her fırsatta ona düşmanlık yapan, işte Ümmü, e, e, Ebu Cehil'dir, Ümmü e, vesaire o diğer müşrikler isim vermeye gerek yok. Zaten kahrolup gittiler. Bunların emanetleri de Resulullah Aleyhisselatü Vesselam yanında var. Paraları, altınları, kıymetli eşyaları, Peygamberimiz onları koruyor. Onun yanında emanet duruyorlar. Allah'ın Resulü demedi ki bak bunlar bizim düşmanımızdır. Bunlar bizim hayat, tarih boyunca bizi Mekke'yi öldürdüler. Bunların malları ganimetimizdir demedi. Hazreti Ali onları verdi, dedi ki ben gittikten sonra birkaç gün sonra götür sahiplerine dağıt.
Kabe gözüküyor ya buradan. Ondan çekiyorum bunu.
Sonra da sen hicret et. Hazreti Ali hiç Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'a demedi ya Resulallah beni yatağına ölüme koyuyorsun, beni öldürecekler bu yatakta demedi. Peygambere iman ve sadakat böyle bir şey. Hiç tereddüt etmedi, yatağına gitti. Tanınmamak için üstünü örttü, başını da örttü. Ondan sonra Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem çıkmadan önce kapıya geldiğinde baktı ki evin etrafı kuşatılmış. Müşrikler pusuda Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme karşı suikast hazırlığı içindeler. Allah'ın Resulü kapıyı açtı, yerden aldı bir avuç kumu, ne yaptı? Avucunu aldı, sonra Yasin suresi dokuz, on, on birinci ayet-i kerimeleri okuyup yüzlerine üfledi. Sonra kör oldular, işitmez oldular, sağır oldular, peygamberin çıktığını görmediler. Hatta Resulullah aralarından geçti, görmediler. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Hazreti Ebu Bekir'le Mekke'de şu Zemzem Bir yerde buluştular ve sonra normalde burası Yemen tarafıdır. Yani Medine'ye zıt olan taraftır. Normalde şu taraf Medine'dir, bu taraf Yemen şeyidir. Allah'ın Resulü müşrikleri kandırmak, hataya düşürmek, yanıltmak amacıyla ters istikamette yol alarak bu dağa geldi. Burası neden önemli? Burası Mekke ve çevreye hakim olan en yüksek dağ ve buradan olabilecek her hareketi görmeyi sağlayabilecek bir noktada olduğu için Allah'ın Resulü stratejik olarak buraya çıktı. Öyle Hazreti Ebubekir çıkarken Hazreti Ebubekir bir de bir çobanı var. Çoban koyun sürüsüyle beraber arkalarından hareket ediyor ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ayak izleri, arkalarında attıkları hurmalar herhangi bir iz gözükmesin diye çok ince bir plan ile hareket ediyor. Resulullah buraya tırmanırken çoban da bu dağın eteklerinde ne yapıyor? Koyunları otlatıyor. Tabi bu haberi işte Resulullah aleyhissalatü vesselam yavaş yavaş çıktı, saatler geçti. Bunlar pencereden baktılar, hala Muhammed aleyhissalatü vesselam kendi deyişleriyle yatakta yatıyor. O zaman dediler hadi girelim. Girdiklerinde on biri tam mızrağını kaldırdı vuracak. Biri yorganı kaldırıyor, bakıyorlar ki Hazreti Ali yatak. Şoka giriyorlar. Muhammed nereye gitti? Bugün evdeydi diyorlar. Bunun üzerine kandırıldıklarını fark edince hemen Darün Nedve'de müşrik parlamentosuna meseleyi söylüyorlar. Onlar da Arabistan'ın en iyi iz sürücüleri. Bunlar öyle profesyonel ki zaten insan düşününce nasıl da adam bunu, bu mağaraya kadar nasıl gelebiliyor? Bunların en profesyoneli Arabistan'ın en uzmanlarını getiriyor. Eğer siz Muhammed'i bulursanız, onu bize tespit ederseniz çok yüklü bir miktarda bir bahşiş ve hediye vereceğiz. Ne verecek? Çok büyük bir para verecek. Ve bunları sekiz on gruba bölüyorlar. Her grubun da yanında yirmi otuz kişilik bir ekip ve şu emri veriyorlar. Kim Muhammed'i bulursa hiç girmeyecek, infaz edecek. Bulduğu yerde öldürüp oraya gömecek ve bu mesele kapatılacak. Bunlar bunun üzerine her grup dağılıyor. En profesyonelin profesyonel grubu da yani böyle en iyi iz sürücüsünün iz sürücüyle beraber Ebu Cehil var. O zaten peygambere büyük bir kin ve nefret güden biri. O, o diyor ki en profesyoneli ben hareket edeceğim çünkü bulursa bu bulur. Bu bulduğunda da diğerleri tereddüt eder ama ben etmem diyor. Sonra da başlıyorlar, o adam başlıyor yol sürmeye. Geliyor, geliyor. Bu dağlarda tabi burada patikalar bildiğiniz o yerler, biz merdiven gibi yerlerden geldik. O tırmanıyor, tırmanıyor, tam bu mağaranın ağzına geliyor. Mağaranın ağzına gelince diyor ki vallahi bütün izler burayı gösteriyor. Muhammed ve yanındakiler burada. Onlar da Ebu Cehil ve diğerleri yetişince mağaraya bakıyorlar ki tam iç kısmında bak mağara bir basamak yukarıdadır, bir basamak da aşağıda. Aşağıdaki basamakta güvercin yuva yapmış. Önünde de bir örümcek ağı örülmüş ki sanki yüz sene.
Ve Hazreti Ebu Bekir diyor ki ben diyor mağaranın ağzında diyor konuşuyorlar, dinliyorum. Ama aynı keza diyor eğilseler bizi görecek. O kadar da yakın. Sonra diyor aralarında tartıştılar. Diyor o yüz o yola gelen diyor ki ya arkadaş diyor siz niye anlamıyorsunuz? Bu burada diyor. Ama Allahu Teala bir şey hükmettiği zaman kader diyoruz ya, Allahu Teala bir şey hükmettiği zaman ne yaparlarsa yapsınlar kör olurlar, sağır olurlar, dilsiz olurlar, hiçbir şeyin hatta akılları bulanır ve doğruya ulaşamazlar. Onun için ona hakaret ediyor Ebu Cehil. Yazıklar olsun sana, biz de sana güvendim. Senin onu bulacağını zannederek ben ben seninle geldim. Sen bizi nereye getirdin? Medine bu tarafta, sen Yemen tarafına bizi sürüyorsun diyor. Sonra diyor ki Hazreti Ebu Bekir diyor bunun üzerine diyor bunlar döndüler. Döndüler. Ama diyor biz o yattığımız süre zarfında yani mesela mağaraya girmişler bir artık o kadar yorulmuşlar ki bak biz geldik ne kadar yorulduk. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam ya neden buraya kadar artık böyle o zaman çöldü burada ev yok, hiçbir imkan ve olanak yok.
Hadi kapatıyoruz Naciye şu an.
Yürüyerek geldikleri için yani çok yoruluyorlar. Hatta Hazreti, Hazreti Ebu Bekir